Teşekkür ederim Çubuk Belediyesi'ne. Efendime söyleyeyim bir vatandaşa bu hizmetinden dolayı Allah razı olsun diyorum.
Memnun oluyoruz. Allah razı olsun bir de bin kere başkandan. Domates, ondan sonra biber, salatalık. Bunlar ekeceğiz. Memnunuz. Allah razı olsun.
Belediyemiz sağ olsun bugün fide dağıtıyor, hibe. %100 hibe veriyor. Domates, biber, salatalık veriyor. Biz de yazıldık, kayıt olduk. Onları almaya geldik. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Güzel, vatandaş için güzel bir hizmet yani. Çiftçilerimizi düşünüyor ya belediyemiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sefalar getirdiniz.
2021 yılında 100 bin adet olarak belirlediğimiz ve başlattığımız sebze fide sayımızı belediye başkanımızın talimatları ile bu sene 1 milyon adet olarak belirledik.
Bu noktada 1 milyon fidenin sizlere ulaşması bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Rabbim inşallah tüm çiftçilerimize hayırlı, bereketli bir sezon geçirmesini nasip etsin.
Üretimin önem kazandığı, tarımın önem kazandığı bu süreç içerisinde biz de ilçemizdeki çiftçilerimize destek amaçlı geçen sene başlatmış olduğumuz hibe desteğini, fide desteğini bu sene sayılarını daha da artırarak çiftçilerimizin üretimini arttırmak, kapasitelerini arttırmak, onlara bir nebze destek olmak amacıyla geçen sene 100 bin fidayla başladığımız, bu sene de hamdolsun 1 milyona ulaştığımız fide desteğini inşallah bundan sonraki yıllarda daha da arttırarak devam ettireceğiz. Yine sarımsak projesi protokolü imzalayarak Kalkınma Ajansımızla yaklaşık 1 milyonluk bir proje desteğiyle de ilçemizde belki ilk olacak sarımsak projesinde hayata geçirmiş olacağız. Çiftçilerimizin hem alternatif ürünler üretilmesi hem de mevcut kapasitenin artırılması adına belediye olarak biz tüm imkanlarımızı seferber ettik. Oldu. Tabii bunu arkadaşlar 3-4 güne bölerek dağıtımlarını yapacaklar. Bereketli olsun diyorum. Hepinizin eline sağlık. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hanıma teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Halil Ulu Beyefendi sahneye davet ediyorum. Evet, ürünlerini takdim etmek üzere. Evet, Sayın Başkanım buyurun. Evet, İhsan Başkanım da öbür çiftçimiz için. Baki abimiz de hoş gelmiş. Sağ olsunlar. Bol bereketli olsun. Evet.
Çok teşekkür ederiz Zakir Başkanımıza. Allah razı olsun. Bize yeterli bu. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim belediye başkanımıza özellikle.
Ahmet Ünal.
Allah razı olsun. İnşallah patatesini bekleriz.